Başkan, son yıllarda artan sel felaketleri özellikle Karadeniz bölgesinde ciddi can ve mal kayıplarına neden olmuştur. Ülkemizde depremden sonra en fazla can ve mal kaybına neden olan doğal afet sel felaketleridir. Bu felaketlerin önlenmesine yönelik hükümetimiz ciddi yatırımlar yapmaktadır. Sel felaketlerinde can kaybını önleyebilmek adına son yıllarda geliştirilen erken uyarı sistemlerinin maddi kayıpları değilse de can kayıplarını engellenmesinde önemli fonksiyonu olacağı tahmin edilmektedir. Bu doğrultuda yapılan proje neticesinde DSİ 125 radar sensörlü erken taşkın uyarı sistemini Karadeniz bölgesinin çeşitli yerlerine yerleştirecektir. Geçtiğimiz 2 yıl içinde 4-5 defa sel felaketine maruz kalan Düzce ilimiz proje kapsamında değerlendirilmekle beraber sadece Akçakoca'da bir dereye radar sensörü